Sayın Tuluhan Tekelioğlu, hoş geldiniz. Sizi İLEF'te ağırlamaktan, tekrar ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Basında işten çıkarılmaları ele alan yeni bir belgesel projeniz var. Bu konu üzerinde çalışmaya sizi iten şey neydi?
Gezi olaylarından sonra e, basında çok ciddi bir e, kıyım oldu. E, yaklaşık e, üç seneden beri insanlar sadece gazetecilik yaptıkları için e, maalesef işlerinden uzaklaştırılmaya başladılar. Türkiye'de şu an çok ciddi bir baskı var ve bu baskı yöntemi maalesef işsiz bırakma olarak uygulanıyor. Ee, çalışanlar da çok iyi durumda değil çünkü onlar da rahatsızlar ve e, gerçekten gazetecilik yapamıyorlar. E, ciddi bir e, sansür söz konusu. Sansür olmasa bile e, kalan insanlar, basında çalışan insanlar e, işten çıkarılan arkadaşlarının e, uğradıkları haksızlığa tanıklık ettikten sonra kendi içlerinde bir otosansür uyguluyorlar. Dolayısıyla şu an e, maalesef e, basın çok ciddi bir baskı altında. Bu da şu demek aslında, toplumun haber alma özgürlüğü de bitmiş demek. E, buna kayıtsız kalamazdım. E, nitekim ben de e, o haksızlığa uğrayanlardan biriydim. Gezi olaylarından sonra bir tweet yüzünden e, bana artık senin röportajlarını istemiyoruz diyen bir ana akım e, medyadan ayrıldım. Ve o günden bu yana e, şiddetli bir arzu duydum içimde bu belgeseli çekmek için. Nitekim e, nihayetinde e, çekmeye başladık ve ne kadar da önemli olduğunu görüyorum. İyi ki biz bu belgeseli şu an tanıklık ettiğimiz dönemde çekiyoruz.
C H P, kalemi kıran gazeteciler için bir rapor hazırladı. Ve A K P'nin kalemini kırdığı gazeteci sayısının sekiz yüz altmış üç olduğu ortaya çıktı. Bu raporda aynı zamanda Türkiye'nin en fazla gazetecileri mahkum eden ülke olduğu ortaya çıktı. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
O raporu ben de okudum. Hatta bu belgeselde o rapordan e, faydalanıyorum. Ancak şunu gördük ki rapordan daha fazlası var. Orada telaffuz edilen rakam zannediyorum sekiz yüz altmış üç ama biz bu rakamın bin üç yüzlere geçtiğini görüyoruz. Sadece İstanbul'da değil, çünkü basın merkezi İstanbul, Ankara, İzmir e, ve pek çok e, şehirde yerel gazeteciler de bu baskıdan e, payını aldı. E, ve ne yazık ki e, açıkçası şu an e, sizin e, bulunduğunuz e, meslek, yani okuduğunuz okulun gelecekte e, işsizler ordusu yaratma e, durumu söz konusu. Buna bir dur demek gerekiyor. Benim bu belgeseli çekme sebebim de bu aslında. Yani biz her e, Rejim döneminde mutlaka hükümet basına baskı uygular. E, dolayısıyla A K P şunu yaptı, A K P bunu yaptı demek e, ne kadar doğru bilmiyorum ama şuna bakmamız lazım. Bu bize bir ayna. Bu bize kendimizi gösteriyor. Bu bize bu mesleğin içindeki insanların aslında e, kendilerine sahip çıkmadıklarını gösteriyor. Örgütlü olmadıklarını gösteriyor. Dayanışma içinde olmadıklarını gösteriyor. Bu belgeseli yapmamın sebebi bu. Biraz dönüp kendimize bakalım. Biz başkalarının haklarını savunmak için bu mesleğe soyunurken kendi haklarımızı ne kadar koruyoruz? Kendimiz ne kadar dayanışma içindeyiz? Kendimiz ne kadar örgütlenebiliyoruz? Bunu anlatmak istiyorum. Ve burada basının kendi içindeki yüzleşmesi de ortaya çıkacak.
Basın çalışanlarının örgütlenmesi gerektiğini söylediniz. Peki bu açıdan iş güvencesi ve editoryal bağımsızlık için sendikanın gerekliliğine inanıyor musunuz?
Evet. Ee, insanlar, gazeteciler e, korkmamalılar. Çünkü bir kere bu mesleğe soyunan insanda cesaret olmalı. E, maalesef Türkiye'de gazetecilik özellikle de son zamanlarda e, daha popüler ve daha iktidara yanaşma, yönelme gibi e, geliri arttırıcı bir e, meslek olarak görülmeye başlandı. E, gazetecilik öyle bir şey değildir. Size şunu söyleyeyim. Eğer para kazanmak istiyorsanız gazeteci olmayın. Gazetecilik idealist bir meslektir. Biz mesleğimizi korumak istiyorsak eğer ve mesleğimizi ilkelerine uygun yapmak istiyorsak örgütlenmeliyiz. Kesinlikle örgütlenmeliyiz. Kesinlikle sendikalı olmalıyız. E, kendi mesleğimize, vicdanımıza, onurumuza sahip çıkmalıyız. Bu baskı her dönemde vardı. Biz sadece e, sendikalı e, olamadığımız için, daha doğrusu eskiden sendikalı olamadığımız de, demeyeyim. Çünkü eskiden sendikalıydı gazeteciler. E, bin dokuz yüz doksanlı yılların sonunda e, kendileri bıraktılar sendikayı. Patronlar bırak, bırakın dedikleri için. Dolayısıyla yine bu bizim hatamız. Eğer sendikalı olabilseydik bugün bu kadar insan işinden olmazdı.
Peki dini inanç veya cinsel kimliğin işten çıkarılmaya sebep olması konusunda neler düşünüyorsunuz?
Türkiye'de çok ciddi bir kutuplaşma var. Eğer siz e, iktidarın e, dayattığı formatın içinde bir insan değilseniz zaten size şu an özgürce yaşama imkanı verilmiyor. Dolayısıyla hangi dinden olursanız olun, hangi etnik gruptan olursanız olun, hangi siyasi görüşten olursanız olun, eğer iktidarın söylemlerinde bir değilseniz eğer ve iktidarın e, icraatlarına eleştirel bakıyorsanız ve biraz muhalifsiniz, zaten e, benden olmayan bertaraf olsun düşüncesi söz konusu. Dolayısıyla e, burada yapılması gereken şey şu: insanların artık bir dur demesi lazım. Bu da nasıl olur? Bir, örgütlenmeyle olur bizim mesleğimizde. İkincisi mesleğine sahip çıkmakla olur. Üçüncüsü e, patronaja baskı yapmakla olur. Yani mesleki örgütler bir araya gelip bir şekilde e, artık sesini duyurmalılar. E, gazeteci değilseniz de e, ve sesinizi bir şekilde duyuramıyorsanız o zaman sosyal medya denen güç var artık elimizde. Bunu kullanmak lazım. Hukuk da bittiyse sokak haktır. Bunu düşünüyorum.
Gazeteler yazılı basını bırakmakta ve sosyal medya üzerinden daha fazla ağırlık vermekteler. Sizce haber havuzu sistemi basında işten çıkarılmalara neden oluyor mu?
Ben Türkiye'nin şöyle bir kırılma noktasından geçtiğini düşünüyorum. Aslında dünya medyası böyle bir kırılma noktasından geçiyor. İnsanların haber alma ihtiyacı hiçbir zaman e, bitmeyecek. Ama haber alma şekilleri bitiyor. E, belki biz on sene sonra, gerçekten on sene sonra gazeteleri görmeyeceğiz. E, çünkü kağıt çok pahalı bir şey. E, belki e, açıkçası e, kayıp gidecek bu. Ama hiçbir zaman haber alma ihtiyacımız bitmeyecek. Şekil değiştirecek medya. Medyanın evrimi ne Türkiye denk geldi. Ve aynı zamanda bu siyasi baskıyla birlikte şu an medya çok ciddi bir e, kaos yaşıyor. Birincisi e, güven kaybı oldu. Dolayısıyla gazete satışları çok azaldı. İkincisi sosyal medya çok güçlendi ve Türkiye hızla e, devinim içinde olan bir ülke. Genç nüfus çok artıyor. Genç nüfusun gazete okumadığını görüyoruz. Genç nüfus daha çok sosyal medyada ve kendi medyasını oluşturmuş e, görünüyor. E, bu e, değişken dönemin içindeyiz. E, bu bir kırılma noktası Türk medyası için. Ben şunu görüyorum. E, insanların haber alma ihtiyacı hiçbir zaman bitmeyecek. Dolayısıyla haber alma şekil değiştirdiği için e, medyada çalışanların, e, karar vericilerin, medya elitlerinin e, bunu göz önünde tutması lazım ve sosyal medyaya daha çok öncelik vermeleri lazım. Ben sosyal medyanın e, bütün yazılı basını ve görsel basını silip süpüreceğini düşünüyorum gelecek elli yıl içinde.
Size son bir sorum daha var. Sansür ve otosansürü kabullenmeyip istifa eden gazeteciler olduğunu konuştuk. Sizce geleceğin gazetecilerinin bugünü ne durumda ve geleceği nasıl olacak?
Bu belgeselde şunu gördüm.
Çok saçma sapan nedenler yüzünden insanlar işsiz bırakılmışlar. Bunlardan bir tanesi bir e, dergi fotoğrafçısıydı. E, Sabah grubuna çalışıyor. Takvim gazetesinin bir manşetini eleştirmek için e, Sabah'ın önüne bir e, kadın topluluğu geliyor. Takvimin manşeti şu: knockout. Gezi eylemleri sırasında yere serilmiş bir genç kız, ağzı yüzü kan içinde ve maalesef bu fotoğrafın üstüne Takvim gazetesi ma- knockout diye bir manşet atmış. Bunu kınamak isteyen gelen e, grubun içinde o fotoğrafçının tanıdığı bir kız arkadaşı var. Karşılaşıyorlar yıllar sonra, nasılsın, iyi misin diye konuşuyorlar. Bunu gören güvenlik görevlisi e, zabıt tutuyor ve insan kaynaklarına haber veriyor. Bu çocuk sekiz yıldır o gazetede çalışan bir fotoğrafçı. Yerine gidiyor ve yarım saat içinde insan kaynaklarını onu arayıp işinizden kovuldunuz diyor. Şimdi bu kolay bir şey değil çünkü e, biz mesleğimize başka türlü sahip çıkarız. Başka türlü severiz. Her şeyimizdir o bizim. dokuz altı mesaisi değildir. Böyle insanlar işsiz bırakıldılar ve onların sayısı yüz değil, binler. Bir kıyım oldu Türk medyasında. Ee, çok e, e, dengesiz, çok e, haksız bir durum yaşadılar. Yaşıyoruz ve belki siz de yaşayacaksınız. Bu ülkede e, yüzlerce iletişim fakültesi var ve onlar mesleğe insan yetiştiriyorlar, genç yetiştiriyorlar, öğrenci yetiştiriyorlar. Nasıl olacak? Bu kadar küçülmüşken sektör, bu kadar büyük sansür varken ve bu kadar gazeteci istenmiyorken nasıl gençler gazeteci olacaklar? Biraz bunu düşünmek lazım ve bunun için de cesaret lazım. Biz sistemi değiştirebiliriz. İnsanlar sistemi değiştirebilirler. Var olana boyun eğmemek lazım. Bu yüzden de size güveniyoruz. <laughs> Bu belgeselin yapılma sebebi budur. Ee, belgeselin final sahnesi bu okulda çekiliyor ve bu okulda çok parlak bir öğrenci şunu söylüyor. Türkiye'de ne olursa olsun umurumda değil. Ben gazeteci olacağım. Bu yürekteki insanlar bu mesleği değiştirebilirler ancak. Çünkü şu an bu mesleğin bütün itibarı bitirilmiş ve bitmiş vaziyette.
Umuyoruz ki çok güzel ve başarılı bir proje olacak. Geleceğin gazetecilerine de umut olacaksınız. Bu belgeselinizi de fakültemizde izlemeyi çok isteriz. Geldiğiniz ve vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz ve başarılarınızın devamını diliyoruz. Teşekkürler.
Biz çok teşekkür ederiz.